Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bandırma Final Akademi Okulları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde insanda duyu organlarından bahsedeceğiz. Duyu organlarını anlatmaya gözle başlayalım. Göz görme duyusunu algılamaktadır ve göz içerisinde arkadaşlar ışığa karşı duyarlı olan fotoreseptörler yer almakta. Gözün yapısına baktığımızda gözün en dış kısmında sert tabaka, ortada damar tabaka, en içte ise ağ tabaka yer almaktadır. Bu yapıların dıştan içe doğru sıralanması önemli arkadaşlar. Çünkü sorularda dıştan içe doğru sıralayınız şeklinde ifadelerle karşılaşabilirsiniz. En dışta sert tabaka, ortada damar tabaka, en içte ise ağ tabaka yer almaktadır dedik. Yine bu yapıların görevlerine baktığımızda sert tabaka gözü dış etkilere karşı koruma görevini üstlenmektedir. Aynı zamanda arkadaşlar sert tabaka gözün ön kısmında uzayıp incelerek göze gelen ışığın ilk kez kırıldığı korneayı veya başka bir ifadeyle saydam tabakayı oluşturmaktadır. Gelelim damar tabaka dediğimiz koroid kısmına. İsminden de anlaşıldığı gibi arkadaşlar gözü besleyen kan damarları nerede bulunuyor? Damar tabaka içerisinde yer almaktadır. Yine damar tabakanın yapısına baktığımızda arkadaşlar damar tabaka içerisinde gözün renkli kısmı olan iris bulunmakta. İrisin tam ortasında ise göz bebeği yer almakta. Şimdi göz bebeğine baktığımızda arkadaşlar sinir sisteminde de bahsetmiştik. Fazla ışıkta küçülürken az ışıkta ise büyümektedir. Yine damar tabakadan devam edelim. Damar tabaka içerisinde göz merceği ve kirpiksi kaslar da yer almakta. Bu iki yapı arkadaşlar birlikte insanda göz uyumunu sağlamaktadır. Yani göz merceği ve kirpiksi kaslar bizim uzaktaki ve yakındaki cisimleri net bir şekilde görmemizi sağlayan göz uyumu olayında görevli olan yapılarımız. Daha sonra gelelim gözün en iç kısmı olan retinaya, yani ağ tabakaya. Gözde bulunan arkadaşlar ışığa karşı duyarlı olan reseptörlerimiz nerede yer alıyor? Ağ tabaka içerisinde yer almaktadır. Yani fotoreseptörlerin bulunduğu bölgeyi sorarlarsa ne olarak alacağız? Retina veya ağ tabaka olarak alıyoruz. Fotoreseptörler de arkadaşlar sarı leke üzerinde koni ve çubuk reseptörleri olmak üzere iki farklı şekilde dağılmıştır. Şimdi sarı leke üzerinde bulunan bu fotoreseptörlere bakacak olursak koni reseptörleri ve çubuk reseptörleri olmak üzere ikiye ayırdık. Bu koni reseptörleri arkadaşlar bizim renkleri görmemizi sağlayan reseptörlerimiz. Çubuk reseptörleri ise bizim şekilleri görmemizi sağlayan reseptörlerimiz. Şekilleri <clears throat> görmemizi sağlayan bu çubuk reseptörleri arkadaşlar aynı zamanda siyah beyaz görmemizde de görev almaktadır. Bunun yanı sıra arkadaşlar yine gece görüşte de etkinlik göstermektedir. Bunların dağılımına baktığımızda koni reseptörleri daha çok sarı lekenin merkezinde yoğunlaşmıştır arkadaşlar. Çubuk reseptörleri ise sarı lekenin çevresine veya etrafına dağılmış bir şekilde bulunuyor.
O yüzden biz gözümüze <clears throat> yandan bir cisim yaklaştırırsak önce şeklini, daha sonra rengini algılıyoruz. Bunun da sebebi neymiş? Çubuk reseptörleri çevreye dağılmış şekilde bulunuyor. Koni reseptörleri ise sadece sarı lekenin merkezinde bulunuyor. Bunu bilelim. Soru olarak karşınıza gelebilir. Yandan bir cisim yaklaştırdık gözümüze. Önce şeklini algıladık, daha sonra da rengini algıladık. Sebebi de neymiş? Çünkü şekilleri algılamamızı sağlayan reseptörler çevreye dağılmış şekilde bulunuyor. Koni reseptörleri ise sadece sarı lekenin merkezinde bulunuyor. Devam edecek olursak çubuk reseptörleri arkadaşlar rodopsin dediğimiz proteini içermektedir. Ve bu rodopsin proteininin de sentezlenebilmesi için gözümüzde veya vücudumuzda arkadaşlar yeterli miktarda A vitamininin olması gerekiyor. Eğer yeterli miktarda A vitamini üretimimiz yoksa rodopsinde ne olacak? Sentezlenemeyecek. Bunun sonucunda da arkadaşlar halk arasında tavuk karası olarak bilinen gece körlüğü hastalığı ortaya çıkmaktadır. Yine <coughs> gözün iç kısmında yani retinada arkadaşlar kör nokta olayından da bahsedelim. Kör nokta bakın isminden de anlaşılıyor. Fotoreseptörlerin bulunmadığı yapı arkadaşlar. Kör noktada fotoreseptör bulunmadığı için görme olayı ne olacak burada? Gerçekleşmeyecek. Kör noktadan görme sinirleri çıkar diyebiliriz. Yine göz içerisindeki camsı cisim de arkadaşlar gözün şeklinin korunmasında görev almaktadır. Gelelim şimdi insanda göz uyumu olayına. Damar tabakayı anlatırken kısaca bahsetmiştik. İnsanda göz uyumu arkadaşlar uzaktaki ve yakındaki cisimlerin net görülmesini sağlamaktadır dedik ve göz uyumunda görevli olan iki tane yapımız vardı. Nelerdi bunlar? Göz merceği ve kirpiksi kaslar dedik. Bu kaslar sayesinde arkadaşlar göz uyumu gerçekleştiğinde yakındaki ve uzaktaki cisimleri net bir şekilde görürüz. Yakındaki bir cisme baktığımızda, yakındaki cisme baktığımızda arkadaşlar göz bebeği küçülürken mercek kasları gevşiyor, kirpiksi kaslar ise kasılıyor bakın. Mercek kasları ve kirpiksi kaslar birbiriyle antagonist çalışıyorlar, yani zıt çalışıyorlar. Biri kasılırken diğeri gevşiyor, biri gevşerken diğeri kasılıyor. Yine yakındaki bir cisme baktığımızda göz merceği şişkinleşiyor. Bunun sonucunda da arkadaşlar merceğin kırıcılığı artmaktadır. Uzaktaki cisme baktığımızda ise tam tersi. Bu kez göz bebeği ne olacak? Büyüyecek. Mercek kasları kasılırken kirpiksi kaslar gevşiyor. Çünkü birbirine zıt çalışır demiştik. Mercek inceldiği için de kırıcılığı ne olacak? Daha da azalacak. Bu sayede arkadaşlar insanda göz uyumu gerçekleşiyor. Uzaktaki ve yakındaki cisimlerin net bir şekilde görülmesi de sağlanmaktadır diyebiliriz. Şimdi gelelim görme olayında ışığın izlediği yol. Görme olayında ışığın izlediği yola bakacak olursak bakın.
Dış çevreden gelen ışık arkadaşlar ilk olarak nereye geliyordu? Gözün en dış tabakasına, yani sert tabakaya ve kornea dediğimiz yapıda, saydam tabakada göze gelen ışık ilk olarak kırılıyordu. Ardından korneadan ışık nereye geçecek? Göz bebeğine. Oradan da arkadaşlar göz merceğine geçer. Bakın ışığın ikinci kez kırılması nerede gerçekleşiyor? Göz merceği. Işığın kırıldığı yapılar da önemli. Bunlar da soru olarak karşınıza çıkabilir. Göze gelen ışık ilk kez sert tabakadaki kornea kısmında kırılıyor. İkinci kez de nerede kırılıyor? Göz merceğinde kırılmaktadır. Yine ışık göz merceğinden ilerledikten sonra gözün şeklini koruyan camsı cisme geliyor. Oradan da arkadaşlar sarı leke veya sarı benek üzerine düşmektedir. Ve ışık sarı benek üzerine düştüğü zaman görüntü burada nasıldı? Tersti. Ters bir görüntü oluşuyordu. E, kör noktaya geldiği zaman kör noktada zaten fotoreseptörler bulunmuyor. O yüzden burada görüntü oluşur mu? Oluşmaz. Sarı benekte oluşan bu ters görüntü arkadaşlar talamusa uğradıktan sonra bakın beyindeki sinirlerden nereye gidecek? Beyin korteksine, yani uç beyine. Oksipital loba geldi. Burada ise görüntü düz olarak algılanır demiştik. Yani sarı lekede görüntü ters, beyine geldiği zaman da görüntü düz olarak algılanmaktadır. Yine optik kiyazma olayından da kısaca bahsedelim. Bazen arkadaşlar ayrıntılı kaynaklarda optik kiyazma olayı da soru olarak karşınıza gelebiliyor. Neydi optik kiyazma olayı? Gözden kortekse gidecek olan sinirler arkadaşlar tam beyin korteksine yakın olan bir bölgede çapraz yapıyordu. Bu da sorularda optik kiyazma olarak karşınıza gelebilir. Yani beyin korteksine gidecek olan sinirler kortekse yakın bir bölgede çapraz yapıyorsa buna ne diyormuşuz? Optik kiyazma dedik. O yüzden arkadaşlar optik kiyazma sayesinde gözün sol taraftaki görüş alanından gelen duyular beynin sağ tarafına gidiyor. Sağ taraftaki görüş alanından gelen duyular ise beynin sol tarafına gitmektedir diyoruz.